Harbi nerelisin lan?
Tahmin edeceksin hacı.
Dolduruyorum.
Rusya'ya yakın bir ülke.
Spike.
Uzak ama biraz. Uzak, yakın da değil lan.
Kanka sen Sur... Kanka sen neredesin? Gel bakayım.
Adam A F K galiba.
Coğrafya bilgim kaydı lan. Aa aa. Aa oğlum gelmişsiniz. Bir yardım etmişsiniz.
Pusmuşam.
Spike yerleştirildi.
Şimdi eğlenme sırası bende. Resmen.
Bir düşman kaldı.
Kanka bak, Türkiye'nin tam altında.
Bak, nerede oğlum?
Yok lan, tam altında.
Nerede? Nerede?
Tam alt. Tam altında.
Devlet sırrı mı bu?
Bir yarımada.
Yarımada. Danimarka.
Yok yok lan, yarımada değil. Yok lan.
Ya senin coğrafya bilgine
<laughs> Yok Kıbrıs değil lan, Kıbrıs değil. Çaprazında Suriye'nin ta alt tarafı.
<laughs> Moskova değil miydi az önce?
Hayır oğlum, Moskova değil. <laughs> Oha. Bak tam alt.
seksen yedi.
Bir düşman kaldı.